Bunu da paylaştıktan sonra sıradaki haberimiz ne? Bakalım. Heh. Şöyle bir haber, ee, biraz trafiği tehlikeye düşürecek bir sürüş. Fazla yük almış. Aslında binek otomobile almaması kadar e, almasından fazla bir yük alınmış. Şöyle hurdaları aracının üst tarafına istiflemiş ve bu şekilde seyir halinde giden bir muhtemelen hurdacı. Trafiği tehlikeye sokan görüntüler. WhatsApp ihbar hattımıza geldi. Ha şunu yapabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bir hurdacıya e, koronadan dolayı ceza kesilmişti. Tüm Türkiye'de e, dikkat kesilmişti bu duruma. Yazık denilmişti. Biz de aynı durumu bu vatandaş için söylüyoruz. Kulağa tabiri caizse bir uyarıda bulunabilir. E, güzel bir uyarıda, güzel bir şekilde uyarıda bulunabilir. Çünkü o parayı ödeyebilecek, ödemeyecek durumu yok. Plakasını bilmiyoruz ama e, hurda taşıyor. Tehlikeli görüntüler gelsin.
WhatsApp ihbar hattına gönderilen görüntü bu kadarına da pes dedirtecek cinsten.
Hemen şimdi onu yakalarım.
Diyarbakır Elazığ karayolunda seyir halindeki aracın üzerine düzensiz bir şekilde hurda yükleyen bir sürücü, yaptığı çok normalmiş gibi bir de süratli bir şekilde yoluna devam ederken görenleri hayrete düşürdü.
Mustafa geç.
Kendi canını hiçe sayan bu duyarsız sürücü trafik güvenliğini de tehlikeye attı.
Hemen şimdi onu yakalarım. Mustafa geç.